Premium Beat dot com.
Şu an çok heyecanlıyım. Orayı yakın alalım.
yirmi bir milyar yapalım. dört yüz elli
Premium Beat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda birlikteyiz. Bugünkü videomuzda hesap kimde futbol malzemeleri. Hoş geldin Gökalp abi. Bu arada arkadaşlar Gökalp abi kaleci videosundaki pro kalecimiz. Bugün Erdemli Maraton Spor'dayız. Çok uzatmadan gidelim. Çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum. Acaba hesap kime çıkacak arkadaşlar? Bu videomuzda hesap yirmi otuz bin lirayı aşacak diye düşünüyorum. Çünkü bana mı çıkacak?
Bence Mustafa. İnşallah ona çıkar.
Bilmiyorum. Bana çıkarsa ağlarım. Gimbal'ı, kamerayı, her şeyi satar. Öyle çıkarım dükkandan. Hadi gidelim. Siz hesabı zaten siz ödeyeceksiniz.
Ha, bakacağız.
Buyurun.
Hoş geldin.
Merhaba abi.
Merhaba kardeşim, nasılsın?
Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Turan.
Nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba.
Bugün abi hesap kimde videosu çekiyoruz. Ee, dükkanınızı çok beğendik. Gerçekten dizaynı falan efsane.
Teşekkür ederim.
Krampon, forma ne alabiliyorsak alacağız.
Bakalım şanslı kişi kim olacak ha?
Aynen, videonun sonunda seçtiğiniz zarftaki kart hesabı ödeyecek.
Tamam.
Okey miyiz?
Ben okeyim.
Tamam. Çok uzatmadan başlayalım. Şimdi herkesin teker teker görüşlerini alalım.
Arkadaşlar hesap bana çıkmayacak ama çıkarsa da Mustafa bedelini öder.
Valla Mustafa'yı misafir ettik. İnşallah bana çıkmaz. Misafiriz diye bana da kitlenilmez. Eğer ki bana çıkarsa motor var, herhalde motoru satmak zorunda kalırım. İnşallah bana çıkmaz. Şey Turan, motor anahtarı geçiyor mu acaba?
Kabuldür. Bizde her şey kabuldür. Motor, araba, ev, çek, senet.
Harbi mi? Ah. Bakalım inşallah inşallah çıkmaz.
Biz bu hayatı zaten şans eseri yaşıyoruz. Hesap bize çıksa da ne olacak yani, değil mi? Gökalp abi gelsin, İrfan abi gelsin, babası gelsin. Sorun yok arkadaşlar.
Sıkıntı yok oğlum, benim motorum var.
Sıkıntı yok. Allah abi dur, aman video.
Aldım.
Bu riski kabul edip buraya geldiğiniz için teşekkür ederim. Evet, çok uzatmadan başlayalım.
Hadi.
Gökalp abi senden başlayalım.
Vallahi ben kaleciyim.
İstediğini al haydi.
Ben kaleciyim. Bana bana tekmelik lazım olur.
Ben de şöyle eşyalara bir bakayım.
Ee, eldiven zaten lazım olur illaki. Burada güzel bir krampon buldum. Ana. Ana. Krampon ne kadar Turan?
Abi yaparız fiyatta bir şeyler.
Ne kadar abi?
Normalde iki bin üç yüz T L satış fiyatı var. Size, size beş bin lira dost işi.
Sana beş bin lira.
Ee,
üç bin lira yapalım mı biz?
Olur.
Tamam.
üç bin.
Şey diyeceğim. Gel yakından çek kameraman. Gerçekten Adidas Copa'nın
orijinal. Orijinal krampon.
çok iyi. Tabanı falan, dış derisi.
Hem de bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi buyur.
kırk altı numara ve son ürün değil mi herhalde?
Evet.
kırk altı mı?
Son tek kaldı şansına.
Maşallah abi. Atma at ayağı mı bu nedir?
Oğlum anca yaşanır.
Bebek mezarı mı?
Oğlum bak aldım bunu.
Şimdi ben de bir krampon bakayım.
Şöyle Nike'ın serisi çok güzel de Nike mi Adidas mı alsam? Oo. Bunun büyüğü var mı abi?
Maalesef. Junior.
Yok değil mi? Ne kadar abi?
bin beş yüz T L.
bin beş yüz T L. Bunu sepete ekleyebilir miyiz abi?
Tabii ki de.
Arkadaşlar bunu çekilişte küçük bir tane... Ah gel. Kanka bunu eğer bana çıkmazsa sana hediye edebilirim. Tamam mı? Okey mi? Tamam. Çok inanma ama.
Tam da olur.
<laughs> Çok inanma. Evet bu okey. Şimdi kendi ayağıma göre kırk iki buçuk ne var abi?
Mesela yani.
Hangi kramponlar var?
Kardeşim sana güzel bir halı saha önerebilirim kırk iki buçukta.
Oo, çok iyiymiş.
Ee, dişlisi var mı bunun?
Maalesef.
Ne kadar bu?
O da sana bin beş yüz olur.
Bana abi iki bin iki bin beş yüz olsun.
Sen onu iki bin yap.
Sana iki bin lira yazarım.
Sen onu iki bin yap.
Ne de olsa İrfan abi ödeyecek.
Ya bana çıkmayacak pis burun var mı abi?
Tamam. Pis burun. Kundura var mı abi kundura?
Maalesef kardeşim.
<laughs> Kundura yok.
Spora dair her şey sadece.
Anladım.
Aa bak şu fena değilmiş bak ha.
Ben
Altı bayağı Mustafa şöyle vurdu mu?
bakayım. Oo, Nike'ın orijinal mi?
Orijinal tabii canım.
Nike'ın orijinal efsane bir.
Sana güzel bir Nike önerebilirim.
Olur abi koşu yaparken falan. Bu ne kadar?
Antrenmanda falan kullanabilirsin.
bin yedi yüz, iki bin, üç bin beş yüz. Buna da hadi iki binde beş bin beş yüz lira arkadaşlar. Şu üç ayakkabı yapıyor.
Tamam.
Koruması var mı?
Adidas. Hem de Adidas'ın orijinal korumalı kaleci şortu. Tamam aldım bunu. Bu bende. Bunu kimseye vermem.
Oo formalar gel İrfan abi gel. İrfan abi senle forma almamız lazım.
Ama
Bu ayakkabıları zaten aldık. Büyük ihtimalle ayağım olur. Bunlar or Oo Sercan Yıldırım, Muhammed Demir'in falan imzası var.
bunlar
Yakından kameraman bak, Serdar Aziz falan. Efsane.
Aynı zamanda Mersin İdman Yurdumuzun,
Mersin İdman Yurdu mu?
Aa dur dur dur. O benim. O benim.
Muammer'imizin,
O benim.
Muammer Ka
Muammer'imizin forması.
Tamam.
Muammer Yıldırım.
Tamam.
Muammer Yıldırım.
Bu ne kadar?
Bu ne kadar abi?
Onu da size Muammer'in hatırına bin lira yazarız.
bin lira.
Bin mi? Tamam. Çok iyi. Aldım abi onu.
Bu formalar orijinal artı imzalı bu ya. Bu ne kadar abi? Bu biraz pahalıdır ama değil mi?
Onu da bin beş yüz yazarız.
bin beş yüz.
beş yüz. Tamam.
Hangisini alıyorsunuz abi? Bu benim.
Bir dakika bir dakika.
Bunu
Hem de bak.
Oğlum bırak.
ben alıyorum.
Lan sana olmaz olmaz olmaz.
Yok. Olur olur.
Hem de bak var ya bak bak.
Medium olur.
Medium değil.
Maç forması bu arada. Süper Lig peçi de var.
Ben ne yapayım oğlum?
Maç forması. Tamam aldım abi bunu.
Ben de bunu aldım. Baksana Muhammed Demir, Serdar Aziz, Eren Albayrak, Sercan Yıldırım hepsi var.
Lan var ya Mustafa. Oğlum o da iyiymiş be.
Ben bu formayla devam edebilir miyim?
Tabii ki de.
Üstüme giyebilir miyim? E tamam.
Tabii ki de.
Nasılım?
Oo oldu.
Ben aynada kendime baktım. Gerçekten çok beğendim. Bir daha bakmak istiyorum. Git, o adam adam gitmiş Konyaspor'un forması bir de imzalı.
Ama ama
Transfer var.
Ömer Ali Şahiner bak, bu adamı severim.
Hı hı.
Çok iyi bir kanat mı bek mi?
Hem e, aynen. Hem de Maraton Spor'a özel imzalı. Vay vay.
Evet, Maraton Spor'un da imzası var burada.
Aynen.
Sen bunu mu alıyorsun abi?
Erdem'le
Ben bunu aldım.
Kaç para abi? Annen kızmaz.
Fark etmez yeğenim sana.
Bak.
Sen, sen ödeyeceksin. Sen
Kredi kartı eksiye düşerse ben karışmam.
sen babanla akşam maç yaparsın bana ne?
O formada size beş yüz T L.
Doğru, öyle bir. beş yüz T L.
Ha iyiymiş gene.
Bu, bu gayet uygun.
Gene şanssız.
Bu bin, ne kadar daha bunu dedim? bin beş yüz, beş bin beş yüz etti.
Ben niye ucuz alıyorum lan?
Benimki yedi bin T L.
Ben Konya Spor diye aldım.
Git iki üç tane daha al abi.
Yoksa ucuz almazdım.
Sonuçta şey ödeyecek. Gökalp abi ödeyecek.
Yani Gökalp abiye çıkacağı için sıkıntı yok ya.
Şimdi tenis eldiveni de var.
Vallahi gençler benim için de sıkıntı yok yani. Motor var, onunla öderiz.
Güzel.
O değil de bir şey söyleyeyim mi?
Bana çıkarsa Mustafa'yı döverim.
Abi, abi ne oldu bu? Biz futbol malzemesi almaya sen niye boks eldiveni aldın? Bir yedi bin T L daha mı alsam, on bine mi sınırlasam bilmiyorum. Biraz bakacağız.
Dur oğlum bu kadar alma ha. on bin nedir yani? Ne yani on bin ne?
Ne on bin ne? Kredi mi çektireceğim bize İrfan abi?
on bin ne abisi? O kadar uçma.
Ben sizden sonra dükkanı kapatıp gideyim herhalde. Bugün kendime tatil verebilirim.
Bence abi sen bir iki ay açma, tatile git.
Abi sen sen on bin al şey yap. Bugün eve erken git.
Antalya, Antalya şurası zaten, git abi otelde tatilini yap.
<laughs>
Tamam.
iki yüz olsun.
Hatta iki yüz elli yap.
Tamam, düz iki yüz yapalım size.
Küs, küsuratları saymıyoruz, iki yüz.
Normal bir şey.
Alışkın olmadığım bir müşteri portföyü.
Evet.
Değil mi?
<laughs>
Söyle.
Çok güzel formalar var.
Peki antrenman için birer top yapmaz mıyız?
Bir dakika, topu unuttuk abi. Vallahi iyi hatırlattın, topu unuttuk.
Bir dakika bir dakika. Bak burada orijinal
İrfan abi vardı da onu saymadım.
Lig topu var.
orijinal lig topu var burada. Bak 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 bak.
Ne? P T T bir mi bu?
Kafama göre seçiyorum.
Aynen.
Evet.
Orijinal lig topu var bakın.
Bir at abi, bir sektirelim, anlayalım hissiyatını.
Çek Mustafa, yakalarım ben. Topçu sensin.
Ne kadar abi bu?
iki bin T L.
iki bin T L.
İyi.
Bu ligde oynanmış mı yoksa?
Hayır, o şu an tedavülde değil zaten, kaldırıldı.
Ha, oynanmadı değil mi? Oynasa bir... Anladım.
Ama yani oynanan toplardan FIFA onaylı.
FIFA onaylı. El tutuşunu görüyorsunuz şöyle. Normalde ben topu tutamam.
Ben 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 dahil.
İlk, ilk bir top verseniz. Sen abi kalecisin bir zahmet. Tutman gerekiyor zaten. Konya Spor formasını alacağım. Gitti Konya Spor formasını aldım.
En ucuz ben mi aldım?
E sen ne kadar aldın?
Ama bilmiyorum ki.
Abi enayilik yapma. Alabildiği kadar al.
Anlaşıldı.
Bulmuşsun böyle fırsat.
Olsun bana çıkmayacağı için.
Ya şimdi
Bence bana çıkmayacak. Amerikan futbol topu abi. At bakayım.
bak o da mı var?
Oo ağırmış lan bu.
O da mı var?
Bir şey diyeceğim. O ciğerimi söktü. <laughs> Böğrümü deldi.
Ben yavaş.
Dur abi dur.
Geç. Geç.
Evet abi, ortada bir tane orijinal ligde oynanmış bir top var. Yani bunu kim istiyor şu anda? Ben çok istiyorum.
Ver bana.
Allah.
Benim bu.
Sen istemiyor musun abi? Çok istemiyor gibisin.
Ya şöyle e, oynayacak olan sizsiniz. Ben kaleciyim. Ben tutuyorum. Yani siz kendiniz anlaşın yani.
Tamam, taş kağıt makas yapıyoruz, kazanan top alsın. Okey mi?
Niye bana benim bu?
Hayır, taş kağıt makas yapacağız abi, bozma bir kere de.
Ne taş kartı?
Ya bir kere de bozma ya.
Yenilecek illa abi beni ezdi.
Hadi. İki de bitsin.
Taş, kağıt, makas. <laughs>
bir sıfır devam, bir sıfır hadi.
Ya
Ya seni istiyorum ya. Devam.
hadi. Taş, kağıt, makas.
bir bir.
Bir bir.
Hadi alan alıyor.
Ta taş, kağıt, makas.
Taş kağıt.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Aha kazandı.
Aaaa!
Gel buraya gel.
Gitti top gitti.
Ya sen beynini okurum beynini.
Ne yapalım arkadaşlar, bize başka bir top bakalım.
Top bende.
Bir de pembe bir top var.
Yok oğlum başka top yok.
Niye yok?
Oğlum yok oğlum Allah zaten bunu oynayacağız.
Yok. E bak bir de alacaktın, niye savaştık bunun için?
Ha. Başka top yok mu, emin misin?
Ne önemi kaldı?
Yeter oğlum yeter. Top yeter.
Yok.
Bir tane top yeter.
Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, benim ürünlerime geçiyoruz şu anda.
Telefonlar mesela.
Evet, ayakkabı.
Şimdi benim en sevdiğim kısma geliyoruz.
Değil mi?
Ayakkabımız bin T L.
Ayakkabı bin T L yaz abi. Küçük ayakkabı.
Buna iki bin mi demiştik size?
iki bin olsun. Demesek de olsun. Şu ikisi okey. Ee, bu ne kadar?
bin beş yüz T L.
Tamam. Bu ne kadar?
O da sizin için iki bin T L.
Tamam. Ee, buyur abi.
Mustafa oğlum bir şey söyleyeceğim. Oğlum sen aileyi mi giydireceksin ha o kadar ayakkabı?
Harbi abi.
Ha?
Bütün ayakkabıları almış.
Bir de abim sever.
Oğlum dört çift ayakkabı aldın lan.
Belki evde bir kardeşi var.
Ee, belki evde bir kardeşim var. Abi nereden biliyorsun? Ben belki gidip sokakta dağıtacağım bunları ki dağıtmam. Büyük ihtimalle kendim gideceğim.
Aha Mustafa.
Evet, iki yüz lira bu. Saymadık değil mi bunu? Ne kadar bu? bin beş yüz dedin. iki bin olsun. Çünkü Türkiye'nin arması var üstünde, gururumuzun.
Ne yapıyorsun Mustafa?
Dur abi ya, çorap alacağız. Giyecek çorabımız yok.
Kapattık hesabı. Niye alışveriş yapıyorsun daha?
O Oğlum halı saha takımını
Kim kapattı ya?
Kapattık.
mı giydireceksin lan bu kadar şeylerle?
Giydireceğiz abi. Barcelona takım kuracağım ben.
Bir tane de bana ne diyor o zaman.
Aman abi bu da. Onu da at abi, ne kadar var?
Burayı, burayı, burayı kes, burayı kes.
<laughs>
Bunun düştüğü yeri kes.
Evet. Ee, toplam hesabı yap abi.
sekiz bin dört yüz T L şu anda senin güncel hesabın kardeşim. Bizi geçirdi galiba Gökalp abi.
Ee, yani sekiz bin dört yüz lira makul. Güzel.
Aa,
Sorun yok. Teşekkürler. Kaçmandan sıkıntı yok. İnsan bir koşu stilini değiştirir.
bu ne ya?
Ee, sıra Gökalp abimde. Abim buyur.
Ben biraz heyecanlandım ya. Bakalım ama gerçi ödemeyeceğim ya.
İki poşet arkadaşlar sekiz bin dört yüz. Gökalp abinin şeyine geçelim.
Ben.
iki yüz T L eldiven dedik.
Tamam.
beş bin beş yüz elli T L'de sizin hesabınız.
Az almışsın abi.
Ee, ben biraz insaflıyım oğlum ya. Benim.
Sen insaflı değilsin bence, doymuşsun.
Belki beş yüz lira anca tutuyor.
Yani benimki sekiz buçuk tuttu. Yani kanal sahibi olarak ben zaten ödemeyeceğim. Hayırlı olsun abi.
Evet. Teşekkür ederim Mustafa.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun birazdan.
Eldivenlerimiz iki yüz elli T L.
yüz elli T L eldiven.
yüz elli T L mi?
Güzel.
Vallahi çok iyi.
Bu arada denemem lazım. Ben eski boksörlerdenim bu arada.
Orijinal bir Adidas şortumuz var.
Yakın gel kanka.
Beraber yedi bin beş yüz T L.
Göre
yedi bin beş yüz mü?
almışım ama kaliteli şeyler almışım.
Sen az ve öz almışsın. Ne kadar?
yedi bin beş yüz T L.
yedi bin beş yüz T L.
Toplama gelirsek eğer
Evet abi, hepsini bir toplayalım. Şu an çok heyecanlıyım.
yedi bin beş yüz, sekiz bin dört yüz,
Şu an çok heyecanlıyım. Orayı yakın alalım hesabı.
beş bin beş yüz elli herhalde.
beş bin beş yüz elli. Biz bunu düz hesap yirmi bir milyar yapalım. dört yüz elli T L'de bizim ikramımız.
Oo.
Oh.
Toplam yirmi bir bin.
yirmi bir bin T L.
Dereceli oluyoruz.
Ne yapacağız abi? Bana çıktığını düşünüyorum ki çıkmayacak. Abi çocuğa dikkat et, tansiyon düşer falan, yanlışlıkla yeni bırakırsın.
Yok yok. İyi iyi. O bende sağlam.
Bana çıkmayacak ama
Bana çıkarsa şu boks eldivenlerini takın. Beni kum torbası olarak kullanabilirsin.
öyle yapacağım zaten. Onun için aldım.
Çünkü çünkü ben yirmi bin T L'yi YouTube'da dört beş ay karşılıksız video çekmem lazım onu ödemem için.
Boşuna almadım ben bunları. Açarım.
Sen abi motoru bana ver, ben buradaki parayı ödeyeyim.
O, oğlum o nasıl olacak ya?
Motorun değeri ne kadar?
elli bin.
elli bin. Tamam, otuz bin de ee, <laughs> elliye tamamlayalım.
O zaman elliye tamam.
Motoru alalım sana çıkarsa.
Ee, olur olur. Olur olur. Dükkanı biraz daha alalım, boşaltalım.
Tamam. Hazır mıyız?
Allah hazırım da yani şansım yüzde
Nefesler tutuldu. Evet Emir, bunu sana teslim ediyorum. İstediğini çek ama birazcık heyecanlandır İrfan abi. Bunu hiç tanımıyorum mesela. Beni yine YouTube'dan tanıyorsun. Gökalp abi zaten tanıyor. Bence İrfan abi çek.
İnşallah İrfan abi çıkar.
İnşallah.
Şimdi
İrfan abi sen artık e, burslarını falan bir şekilde kredi çeker, bursunu da kapatırsın.
ben kaçarım zaten. Ben artık yüzerek Kıbrıs'a giderim.
Abi kaçarsa döveceğiz. Onu şey yapalım, boks eldiveni.
O koş, koşu görmedin mi?
Kapıları kilitleyelim o zaman.
Kapıları kilitleyelim aynen. Kapıyı kilitleyebilir miyiz abi cidden?
O koşu görmedin mi? O koşu nasıl yakalayabilirim?
Çok iyi yakalarız biz. Ee, evet Emir'cim kanka çek sen.
Ya bunu mu çeksem?
Şu an çok heyecanlıyım ya.
Bunu mu çeksem? Bunu mu çeksem?
Emir hadi, kalbim patlayacak. Kalp krizi geçti. Öleceğim gideceğim.
Çektim.
Hayır ya. Hayır ya. Sanki bana çıktı gibi ya. Bakamayacağım.
Açayım mı?
Aç aç.
Bakayım. İlk ben bakabilir miyim?
Oo, Gökhan Seven herhalde.
<laughs> Gök Gökalp sen gel. Gel kameraman gel. Gökalp abi.
Abi yirmi bir milyar. Hayırlı olsun.
Oğlum ben az alın dedim lan size. Az alın dedim lan, az az.
Şu görüntüyü yakın alır mısın?
Hayır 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 hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika ya.
Oh be, rahatladım ha.
Gözlüğü değiştirdim.
Oğlum.
Şu an farkında değil.
Oğlum oğlum ben şaka maka.
Benim poşetler nerede abi? Evet abi ben kaçıyorum.
Gelin gelin motor abi anahtar. Motorun anahtarını alabilir miyim?
Oğlum lan oğlum ben şakasına dedim lan, ne motoru?
Kart mı, motor mu?
Seçeneğimiz bol.
Üç seçenek var.
Abi böbrek geçiyor mu böbrek?
Hadi abi anahtarı ver.
He?
Maalesef böbrek kabul etmiyorum.
Böbrek geçer.
Abi böbrek vereyim bak, daha değerli ha, kırk bin falan tutar benim böbreğim.
Ya. Gökalp abi vallahi benimle böyle olmaz. İster miydim abi?
Ben de severim. Daha çok şey al almam lazımdı.
İster miydim? Gerçi ben isterdim. İsterdim ben.
Oğlum o değil de adamları misafir ettik, yemek ısmarlarız dedik, hesap bize kaldı ya.
Yemeği biz ısmarlayalım sana.
Allah Allah.
Nasıl? Şey, e, motorun anahtarını alabilir miyim?
Yok yok. Soğuk su şey yapalım.
Dur dur.
Bitir Motoru abi alayım ben.
Abi.
Hadi abi gel.
Abi abi motor geçiyor.
Ben, ben motora giderken şöyle bir el sallarsın.
Aynen sen de ben salla. Hadi motoru aldık. Abi bitterin gidiyor, ne düşünüyorsun?
Oğlum daha yeni almıştım be.
Kabullen artık öyle biri yok. Yok artık öyle biri.
Oğlum daha doyamadım bile be.
Abi. Hadi biraz keyfini çıkaralım.
Hanemize hayırlı olsun. Helal et. Yapacak bir şey yok abi. Ben de böyle olsun istemezdim.
Çekme oğlum ya, çekme ya.
Evet abi, e, tabii ki motorunu almayacağız elinden. O kadar acımasız değiliz. Şöyle bir şey yapacağız. on bin lira nakitin var mı? Ya kartında on bin lira bakiyen var mı?
Var.
Tamam, on bin lirayı alalım. yirmi bir bin mi tutmuştu?
Aynen.
Onu düz yirmi bin diyelim. Ee, beş on bin de kredi kartından falan çek. Üstünü İrfan abiyle biz tamamlayacağız. Yani sana iyilik olsun. O kadar bizi misafir etme falan.
E, bir zahmet, bir zahmet.
A- aynen.
Yani aç gözlü olmayın bu kadar da.
Yakın gel. Evet abi sen Turan abi orada ödemeyi yap.
Vicdan. Hı hı.
E, şey yapalım. Helalleşelim. Biz de üstünü ona I B A N'dan atarız.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Olur, olur. Tam da on bir on iki bin liralık bakiye vardı.
Çağırsana Turan'ı.
iki bin lira da sana kalmış oluyor abi işte.
İşte bir iki bin lira bir harçlık alacak.
Ee, evet Turan abi şöyle bir anlaşma yaptık. Ee, on bin lira veya on bir bin ne kadar varsa çekiyor. Gerisini de kredi kartından, bu banka kartı, biz de bir şeyler yapacağız.
Ferman abi özel. on kere çekti.
Ah Mustafa.
Abi yani kendini aldın, bize bir şey almadın ki.
Yok canım, tek seferde çekti. Buyurun.
Geçmiş olsun.
Bakayım.
Sağ olun.
Buyur abi, bunu artık e, evinin duvarına çerçeveletip asarsın.
Hatıra olarak asarım. Bu şeyinizi hayatım boyunca unutmayacağım yani.
Abi biz gidiyoruz. Bizi ağırladınız.
Sayenizde ben de bugün dükkanı erken kapatacağım. Teşekkür ederim.
E, evet abi sen bir tatile çık en iyisi.
Ama bugün yeter. Biraz dinlenmem gerekiyor.
E, görüşürüz abi.
Haydi görüşürüz.
Biz kaçıyoruz, haberleşiriz. Kaleci videosu falan olursa şey yaparız. Poşetten unutma İrfan abi.
Aynen. Tamam Mustafa.
Tripod falan al.
Tamam Mustafa.
Görüşürüz abi.
Hadi Mustafa.
İrfan abi güzel oldu. Hesabı kilitledik, kaçtık. Bu arada Enes'e teşekkür ediyorum.
Evet.
Bugün bize çok yardım etti.
Rica ederim. Şanslı geldi bize.
Aynen. Ee, e, biz gidelim bir denize menize girelim.
Hesabı ödemedik. Çok güzel oldu.
Bir şeyler yiyelim.
Düşene bir tekme de biz vuralım. Eşyaları o getiriyor.
Aynen. Bir tekme de biz vurduk. Videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.